Burada red tail'ler var. Bunlar dişisi.
Red tail dişisi.
Üsttekiler de erkeği.
Erkekleri maşallah. Red tail erkekleri. Burada full
Albino full redler var.
albino full redler. Bunlar erkekleri.
Bunlar erkek. Alttakiler de dişisi.
Alttakiler de dişileri. Şöyle onları da gösterelim. Harika. Buraları boş. Buraları boş. Aşağıda hep pangasüsler var. Buraya geldiğimiz zaman neonlar. Çok güzeller.
Aynen.
Harika maşallah. Bu yapraklar vatozlar için mi?
Bunlar katappa yaprağı abi. Suyu yumuşatıyor ya.
Katappa yapı. Evet. Neonlar. Neonlar. Devam ediyoruz dostlar. Buradaki tetralar ne oluyor Umut'cum?
Dur abi, bakacağım onun ismini.
Tamam. Böyle yakından da çekelim.